Ben Hayreddin, Hızır diye adlanan, Barbaros diye namlanan Hayreddin. Deryaların kurdu, mazlumların umudu, darda kalanların Hızır'ı Hayreddin. Gözlerini deryaya açan, ilmin ışığıyla aydınlanan, dağ gibi dalgalarda gemiler yüzdüren, sulara kılıcıyla zaferler yazan Hayreddin. Yürüdüğü yolda ateşten gömlekler giyen, sevdiklerinin acısıyla ateş gibi yanan, yandıkça pişen, piştikçe çelikleşen, yolundan geri dönmeyen Hayreddin. Kelemez'de reis, Mısır'da alim, Cezayir'de hakim olan, önünde taht kapıları açılan, ben Barbaros Hayreddin.
Zaferin mübarek olsun Barbaros Hayreddin. Allah kılıcını nice zalime baş eğdirmeye muktedir kılsın inşallah.
Amin Derviş Baba.
Aslanım, ailemizin kanını yerde koymadın. Gururumuz, övüncümüz oldun. Allah ayağına taş değdirmesin. Hükmün, kudretin daim olsun.
Allah razı olsun Allah. Yareli, Bülbül, indirin düşman sancaklarını.
Sen yalnız Cezayir'in hakimi değilsin. Artık Hristiyanlara karşı Batı Akdeniz'deki en güçlü kılıçsın. Bu Akdeniz'de büyük dalgalar yaratacak. Bundan sonra kuvvetin kadar düşmanların da büyük olacak.
Düşman ne kadar kuvvetli olursa olsun, biz birlik oldukça hiçbiri bize güç yetiremeyecektir.
İnşallah.
Biz kılıcımızı deryaya vurduk. Şimdi kılıcımızın çeliğine su vuracak bir gölge gereklidir bize.